Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Müslümanlar, bugünden itibaren inşallah bir aksilik olmazsa Allah'ın izniyle Ramazan ayına kadar, yani Ramazan ayına kadar şu anda 1,5 ay var. 1,5 ayda inşallah, hatta bir ay içerisinde bir aksilik olmazsa Kur'an-ı Kerim'e geçip Elif Ba'dan başlayıp inşallah Kur'an-ı Kerim'e geçip Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim okuyacaksınız inşallah. Hatta bu arada Kur'an-ı Kerim öğrenirken, okurken tecvid de öğreneceksiniz. O yüzden sizden tek ricamız özellikle mesela birçok kişi hocam akşam yapalım, akşam müsait diyorlar. Önemli değil. Biz yaptığımız derslerin hepsini kaydedeceğiz. Canlı yayınları da kaydedeceğiz. Bu kısa kısa ders yapıp onları kaydedeceğiz inşallah. Buradan YouTube'dan bizleri takip edebilirsiniz. Ve Ali Yazıcı Hoca'dan takip edebilirsiniz. Ve bu canlı yayınları yaptığımız videoları mutlaka paylaşın ki siz de bu hayra vesile olun inşallah. Biz de Bismillah diyerek başlayacağız. Evet. Şimdi özellikle başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Şimdi biz Müslümanlar Mevla Teala mahşer gününde bize sorduğu zaman kulum Kur'an oku da dinleyeyim diyecek. Kur'an-ı Kerim okuyanlar, bilenler, hafızlar okudukça yükselecekler. Okudukça yükselecekler. Şimdi sen gelmişsin, Müslümansın, Allah'ın karşısına işte Kur'an-ı Kerim oku diyecek sana. Sen işte ya orada yerin dibine girsen yine iyi. Yerin dibine de giremeyeceksin. Sana oku diyecek. Okuduğun Kur'an-ı Kerim'de amelleri işle diyecek. Ne cevap vereceğiz orada?
Hocam ses gelmiyor diyorlar da.
Sesimiz gelmiyor mu?
Şöyle.
Kaç kişi gelmiyor? Bir kişi mi?
8, 9 kişi.
Evet. Başka telefondan kontrol edelim. Ses geliyor mu diye.
Kendi telefonumdan
Sen dur. Bir baksana benim telefondan ses geliyor mu? Evet. Sesimiz az gelebilir. Biraz daha yükselteceğiz inşallah. Evet. Sesimiz geliyor gayet. Kendi telefonum olabilir. Evet. Biraz daha gel. Yakınlaş biraz daha. Evet. Biz burada ilk başta Elif Ba'dan inşallah başlayacağız. Bugün ilk başta bir 10 harf yapacağız inşallah. Başlangıç olarak. Tarihimizi de koyalım.
Daha çok internet lazım olacak.
Hangisini çekiyoruz?
Evet. Şöyle bir çizgi çektiğimizde ilk başta 5 harften başlayacağız. Yani her gün, hatta şunu da yazayım da saat 10.30'da inşallah başlayacağız diye. Evet. Kıymetli Müslümanlar. Elif Ba'da biz üstünlerden direkt başlıyoruz. Yani daha kolay okunsun diye önce üstlerden başlıyoruz. Evet, ilk harften başlıyoruz Bismillah diye. Ne yazıyor burada? Şimdi normalde elif deniyordu önceden değil mi? Ama üstün gelirse ne olur bu? E diye okunur. E. E diyoruz buna. Daha sonra bir harf daha geldi yanına. Ne oldu? B. Evet. Şimdi tek tek bunları seri şekilde okuyacağız. Daha sonra bir harf daha geldi. İki noktası var. Ne oldu? T oldu. Evet. Bir harf daha geldi yanına. 3 noktası var bunun. 3 nokta olduğu zaman F oluyor. Bakın normal S değil ama. Bu peltek. F oluyor. Daha sonra evet Cim harfi geliyor. Aynı şekilde C oluyor. Evet. Ben şimdi üstlerini sileceğim. E'den başlıyoruz Bismillah diye. E. Şimdi bazılarınız belki Elif Ba'yı bitirmiş, Kur'an-ı Kerim'i geçmiş olabilir ama bunu Elif Ba'yı bitirsiniz, mesela bitirdiniz, başlamadınız Kur'an'a. Sanki ilk defa öğreniyor, okuyormuş gibi bu şekilde devam edelim. Mesela E, B, T, S, C. Şimdi bazen ilk başta acele etmeyeceğiz. 3 adımda yapacağız inşallah. Burada sorularınız varsa yine siz bize yazmaya çalışın. Burada elimizden geldiğince inşallah devam edeceğiz. Evet, bir daha söylüyoruz mesela. Hatta şunları ben sileyim. Mesela bakın daha dikkat çekmesi için. Evet, ne yazıyor burada? E, B, T, S, peltek S. Dilinizi ön dişlere bastırıyorsunuz. Vuruyorsunuz. Bu da C, E, B, T, S, C diye bu şekilde okuyorsunuz. Diğer 5 harfe geçelim hemen. Evet.
Diğer 5. 6. harf ne? Evet, 5'ten 6'ya geçiyoruz. 6. harf ne? H. H diyorsunuz. H boğazdan gelecek. Sert bir şekilde boğazdan gelecek. Daha sonra H. Evet. Şöyle biraz daha yakın yazdık. H. H gırtlaktan. Yani şu boğazdan biraz hırlatır gibi. H değil. Karnından gelmeyecek ses. H. H. H diye gelecek. Tamam. Daha sonra ne geliyor? D harfi geliyor. D. Bakın D. H. H. D. Bir de bunun pelteği var. Aynı şekilde V. Bu V de dilin ucunu yani bastırıyorsun. V. Mesela zeytinin Z'si değil de V diyorsun. Peltek. Yani dilini ön dışarı bastırıyorsun. V. Daha sonra ne geliyor buraya? Bir tane Ra geliyor. Evet. H, H, D, V, Ra. Evet. Şimdi ben buradaki cüzdanı da göstereceğim ama biraz şey görünüyor, uzak görünüyor. Bunun videosunu ben yükleyeceğim. Videoda mutlaka izleyin, mutlaka takip edin. Şimdi bunu biz iki ders halinde böleceğiz. Ben tekrardan şöyle yapayım. Evet. Şunları siliyorum. Daha dikkat çekmesi için. Ne yazıyorum? Tekrardan söylemek için. Evet. H. H diyoruz. H boğazdan sert gelecek. H. H gırtlaktan. Hırlatarak çıkaracaksınız. Hırlatarak. H. Daha sonra ne geliyor? D. Daha sonra V. Evet. Telefonumuzu sessize alalım. Evet, inşallah bu bölümleri geçtikten sonra önemli olan bunun tamamını sağlam yapmamız. Temeli sağlam yapmamız lazım. Bunu yaparsak Allah'ın izniyle inşallah güzel bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i öğreneceğiz. Ama bugün kaç harf var? 5, 10, 15. 15 harf yaptık mı Allah'ın izniyle tamamlayacağız. Şimdi birazdan seri şekilde okuyacağız. Seri bir şekilde okuyacağız inşallah. Evet, tekrardan okuyalım. E, B, T, S, C, H, H, H. Evet. Şunu biraz daha alçaktan yazalım, karışmasın. Evet.
H. H. Evet. D. Bu da peltek Z. Ra. Evet. Diğer harflere de geçiyoruz hemen. Ama bu böyle 3-5 okumayla olmaz. Bunu tekrar et. Ne kadar tekrar ederseniz o kadar iyi olur. Ben bunun dersin tamamının videosunu yüklediğim zaman siz sabah ilk işiniz, hani telefonu açıyorsunuz ya, ilk böyle videolara bakıyorsunuz, mesajlara falan. İlk işiniz açacaksınız 5 dakika Elif Ba'yı okuyacaksınız. 10 dakika Elif Ba'yı okuyacaksınız. Bu çok önemli. Sabah çok önemli. Neden? Kafanız boş, çok rahat bir şekilde kalır. Hatta akşam yatmadan mutlaka çalışın. Sabah kalktığınızda çalışın. Yani ezberlersiniz neredeyse. Çok kolay. Evet. D'den sonra ne geliyor? Hemen yazayım şuraya. Z. Evet. Z harfi geliyor. Keskin Z. Evet. Şöyle yazayım. Bakın Z. S gibi oldu biraz. Z var ya bakın. Bu peltek. Bakın. Bu Z peltek. Şuraya yazayım aslında. P diye. Peltek. Bakın. Bu da peltek. Peltek yani dilini ön dışına bastırıyorsun. S. Evet. Z'den sonra ne geliyor? Şu harfler var. Onları yazıyorum. S geliyor. Daha sonra ne geliyor? Ş geliyor. Evet. Daha sonra iki harf daha var. Onlara çalışacağız. Sa. Kalın. Sa. Sa. Sonra da kalın Da geliyor. Evet. Şimdi bunların üstlerini şöyle kırmızı olarak koyayım. Daha iyi olsun. Üstünü koyacağız. Evet. Ne diyorduk buna? S. S. Sepetin S'si. Sepetin S'si. Kodlayarak okuyunca daha iyi anlaşılabilir. Sonra ne geliyor? Ş. Evet. Ş diyoruz. Daha sonra Sa. Sa kalın olacak. Yani S, Sa değil. Kalın. Sa. Ondan sonra Da. Da'ya nasıl bir örnek verebiliriz? Mesela damacana diyorsunuz ya. Damacana. Bakın ses kalın çıkıyor. Yani başka bir şeyde de örnek verebiliriz. Bunu D demeyeceksiniz. Da. Kalın harf. Evet. Şimdi bir tekrar edelim. Bu harfi bir tekrar edelim inşallah. Birazdan sizden sorularınızı alacağım. Merak ettiğiniz veya soracağınız sorular varsa birazdan alalım inşallah. Evet, ne diyorduk? E. Ama önce besmele çekin. Şimdi derse başlamadan önce her zaman ilk seferde besmele çekin mutlaka. Bismillahirrahmanirrahim. E B T F peltek. Dilin ucuna basıyorsun. F, C, C, H, H, H boğazdan sert geliyor. H bu da gırtlaktan geliyor. H hırlatarak. H, H, D, D, Z, Z peltek. Yani dilin ucunu ısırıyorsun. Z peltek. Dilin ucunu az bir şey ısırıyorsun. Z, Ra, Ra, Z, Z keskin. Evet, Z, S, S, Ş, Ş, Sa, Sa, Da. Evet, tekrardan okuyoruz. Evet. E, B, T, F, F peltek. Her zaman söyleyelim. C, H aynı şekilde boğazdan çıkıyor. H, H gırtlaktan hırlatıyorsun. H harfi. H, D, D, Z peltek. Z peltek. Keskin Z değil. Zeytinin Z'si değil mesela. Veya Zeytinburnu'nun Z'si değil. V, Ra, Z. Bu keskin Z. Bakın normal Z. Evet, Z. Bu da S. Hatta şuraya örnek yazayım. Bakın. S. S. Bu da Ş. Sağ yazacağım da yani sağ diyeceksiniz. O yüzden bunu yazmıyorum. Arapçada bunların karşılığı, Türkçe'de karşılığı yok yani. Türkçe'de bunun karşılığı yok. Sa, da. Sa kalın. Yani sağ değil. Yani bizim bildiğimiz Türkçenin sağsı değil. Biraz daha kalın. Sa. Salli ale. Salli ale diyor mesela. Bu da da. Kalın va. Yani dilimizi aslında sol dişimize, sol üst dişimize basarak çıkaracaksınız. Şöyle örnek vereyim. Va. Va. Va diye bu şekilde okuyacaksınız. Şimdi sizden merak ettiğiniz veya sormak istediğiniz sorular varsa onları öğrenebiliriz. Sorabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince inşallah. Hatta bu dersleri biz akşam da yükleyeceğiz. Daha iyi olur. Sormak istediğiniz varsa burada, merak etmek istediğiniz, buradan inşallah.
Evet, özellikle bu tahtadan yazdığımızı, yani bu elif bağdan göstereceğiz. Elif bağdan gösterdiğimiz zaman daha kolay olacak. Evet. Belki bir kısmınız Kur'an-ı Kerim okumayı biliyordur. Bir kısmınızın bu saatte işi vardır. Ama bizim genelde bu saatlerde müsait oluyoruz. Akşam fazla müsait olamıyoruz. O yüzden bugün dersimizi buradan bu 15 adet, yani burada 15 harf üzerine duracağız. Ondan sonra devam edeceğiz inşallah. Hatta şurada yazalım. İnşallah okunuyordur. Hafta içi her gün diyoruz.
Okunuyor hocam.
Evet. Şimdi tekrar ediyoruz. Ne diyorduk harflere? Üstüne başladığı zaman E diye başlıyorduk. E, B, T, S, C, H, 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 D, Z, R, Z, S, Ş, S, D. Evet. Bundan sonra artık hangisine geçeceğiz inşallah? Şimdi bunları yaptık biz. Bunların bir de karışık harfleri var. Karışık soracağız buradan. Karışık yazacağız. Daha sonra Kur'an-ı Kerim'e ilk adım olan D, R, K. Bakın D, R, K, D, R, C, V, R, D. Bu şekilde adım adım inşallah devam edeceğiz. Her gün elimizden geldiğince bunları okuyacağız. Biz daha önce de buradan Kur'an-ı Kerim dersi yaptık. Bitene kadar yaptık. Birçok kişi Kur'an-ı Kerim'e geçti ve ilk defa Elif Ba okuyup ilk defa Kur'an-ı Kerim'e geçenler vardı. Nereden biliyorsunuz? Çünkü bize videolarını attılar. Yani dedim daha önce başka yerde okudunuz mu? Öğrendiniz mi? Hayır, ilk defa sizde öğrendim diyor. Yani hatta ondan sonra tecvid dersi de yaptık. Tecvid dersinden sonra maşallah bayağı okuyabilen oldu. Evet. Şimdi tekrar ediyoruz bunu. Bir 5 dakika daha tekrar edelim. Dersin oturması için, aklımıza, beynimize oturması için tekrar lazım. Et tekrar ahsen velevken 180 diyor büyüklerimiz.
Evet, şöyle yapalım. Evet, bir daha tekrar diyorum. Ne diyorduk? Ben söyledikten sonra söyleyin ama. Benle beraber söylemeyin. Çünkü ben söylerken iyi net duyun, ondan sonra söyleyin. Şimdi aynı anda söylediğimizde bu sefer benim söylediğim harfi bazı yerleri, harfin sesin çıkışını duyamayabilirsin belki sen söylerken. Ama ben söyledikten sonra söylerseniz benim nasıl okuduğumu, ses harfin nereden çıktığını, nasıl çıktığını görebilirsiniz. Evet, tekrar ediyoruz buradan. E, B, T, F, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, D. Şimdi seri bir şekilde okuyacağız. E, B, T, F, peltek. Birinin ön dişlere vuruyorsun. S, C, H, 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 D, Z, R, Z, S, Ş, S, D, S, D. Evet. Bir daha tekrar ediyorum. E, B, T, S, C. Bakın bunlar ince harf. İnce harfler E okutuyor. Kalın harfler A okutuyor. Ne gibi? H, H. Bakın H, H okutuyor. Yani H olmaz. Yanlış. Bunlar boğazdan çıkacak. H, H. D, Z, D, Z, R, Z. Bakın Ra kalın harf. Gördünüz. Ra, bu da Z. Evet. Daha sonra ne geldi? S harfi geldi. Bakın bunlar ince. S, Ş, S, Da, S, Da. Evet. Elhamdülillah bugün kaç dakika oldu? Şu anda 21 dakikayı geçti. Sormak istedikleriniz varsa buyurun sorun. Ondan sonra yayınımızı bugünlük burada bitireceğiz inşallah. Bu dersin videosunu yükleyeceğiz. Yükledikten sonra tekrardan takip edebilir, izleyebilirsiniz inşallah. Rabbim inşallah sizlere Zihin açıklığı versin. Rabbim sizlere kolaylık versin. Hatta buradan ben yorumlara cevap verebilirim. Merak ettiğiniz sorularınız varsa elimizden geldiğince inşallah. Bugünlük dersimiz bu kadar. Yani yaklaşık 20-25 dakika yapacağız. Bazen bu derslerimiz yarım saat uzayabilir. Bazen bir saat uzayabilir. Çünkü yeni gelenler oluyor. Yeni öğrenenler oluyor. O yüzden bunları inşallah zaman zaman dersimizi yapacağız. Bir yandan Ali Yazıcı Huzur YouTube kanalımız var. Oradan da yapıyoruz. Oraya da videoları yükleyeceğiz. Kendi sayfamıza da yükleyeceğiz inşallah. Evet. Bugünlük bu kadar diyoruz. Dediğimiz gibi her gün saat 10.30'da canlı yapmaya çalışacağız inşallah. Daha sonra hatta gerekirse akşamları yapmaya çalışacağız. Akşamları da bir deneyeceğiz bakalım akşam yapabilirsek. Ama yapılan dersi mutlaka yükleyeceğiz. Rabbim şimdiden kolaylık versin.
Soru gel.
Rabbim zihin açıklığı versin inşallah.
Her gün mü ders?
Hafta içi her gün olacak. Saat 10.30'da hafta içi her gün burada olacak. Sizlerden ricamız yaptığımız yayınları, Kur'an-ı Kerim canlı yayınlarında bunları paylaşırsanız, mesela WhatsApp'ta arkadaşlarınız olur, Kur'an-ı Kerim bilmeyenler olur. Bu yerde paylaşırsanız veya hikayelerde olabilir. Onlar da duyar, bilir. Onlar da Kur'an-ı Kerim öğrenirse, düşünsenize senin sayende geldi Kur'an-ı Kerim'i öğrendi, okumaya başladı. Yani ne kadar dua alırsınız değil mi? Evet. Bugünlük yayınımızı bitiriyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.